Unut beni diyerek terk edip gittin yine. Bilmem şimdi kalbimi ben nasıl avuturum. Unut demek kolay da dünyada tüm sevenler mutlulukla gülünce ben seni unuturum. Düşürsem ne olacak gözlerim ardına? Kaptırdım yüreğimi karlı dağın kurduna. Sevgi bir gün seçimle zalimlerin yurduna. Tek hükümdar olunca ben seni unuturum. Biliyorum bu aşkta gün bitti, umut bitti. Tutunduğum ne varsa senle birlikte gitti. Dur dedim, dinlemedi, gölgen de firar etti. Akıl başa gelince ben seni unuturum. Kalmadı şu sıralar duyguların ahengi. Ayrılığın elinde bozuldu gönül dengi. Çiçeğiyle, dalıyla güllerin bütün rengi. Tüm dünyada solunca ben seni unuturum. İnsafsız acılarla hasret vururken canı, yokluğunun kolları sarıyor dört bir yanı. Zaman halime acır seni gördüğüm anı. Takvimlerden silince ben seni unuturum. Ne sevgiden yoruldum, ne seven kalbim şaşkın. Seneler geçse bile bitmez artık bu taşkın. Biliyorum hayalde gönül başka bir aşkın kapısını çalınca ben seni unuturum.
Bu hayatın sinsice bana kurduğu pusu. Giderken kor ağladı, ateşlerde yandı su. Kızıl denizi değil, aşk sonsuz okyanusu. Tam ikiye bölünce ben seni unuturum. Yaşadığım ne varsa artık ruhumla özdeş. Arıyor mu hiç dünya kendine bir sadık eş? Evrende tek başına hükmünü süren güneş. İkimizi bulunca ben seni unuturum. Yarınlara kim kalır, kim ölür ey sevgili? Bugünden geleceği kim bilir ey sevgili? Çöllerde, denizlerde gün gelir ey sevgili. Kum biter, yel kalınca ben seni unuturum. Sen istersen zamana unuttum gözüyle bak. Şahidim olsun işte daldan düşen her yaprak. Yollarımı bekleyen son dostum kara toprak. Kollarına alınca ben seni unuturum. Ağlayan gözlerimi bırak hicran çölünde. Dolaşıp dursun sevdam tüm alemin dilinde. Anla, seni unutmak imkansızın elinde. Nasıl olsa ölünce ben seni unuturum.